Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, YouTube'un kendi programı olan Movie Maker'da Audio Spectrum'u hızlı bir şekilde nasıl hazırlayabiliriz? Bunu hemen size göstereceğim. Öncelikle programı açıyoruz. Şimdi bu önümüze çıkan uyarı beş dakikadan uzun videolarda key istiyor arkadaşlar. Bizim hazırlayacağımız video beş dakikadan az olduğu için key'e gerek yok tabii ki. Arkadaşlar, atacağınız video, fotoğraf veya müziği bu artıdan da ekleyebiliyorsunuz ama ben uğraşmamak için direkt çekip ana ekrana bırakıyorum. Ana ekrana bıraktık. Bunu çekip tekrardan aşağıya bırakıyoruz. Audio bölümüne. Şimdi buraya bir de fotoğraf atalım. Yani bu programın başka bir özelliği de e, videonun, yani diyelim bir video oynatmak istiyorsunuz. Üzerine logoydu, yazıydı, resimdi ekleyebiliyorsunuz. Güzel, gelişmiş bir program diyelim. Arkadaşlar bunu da çekip buraya atıyoruz. Zaman ayarını ben bu şekilde yapacağım. Siz istediğiniz programı araşıp, araştırıp daha basit bir şekli varsa yapabilirsiniz. Buradan spektrumu seçiyoruz. Yani şu C D'yi seçtiğiniz zaman resim atabiliyorsunuz. C D'nin içerisinde resminiz dönüyor. Bunlar da oynuyor ama çok basit kalıyor. Gene en ideali şu veya şu olsa gerek. Birini bir seçelim arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir. Bunu attık. Sona kadar çekelim arkadaşlar. Resimle bir olsun ayar olarak. Bunu tekrardan başa aldım. Arkadaşlar bunun üstüne çift tıkladığınız zaman <clears throat> burada seçenekleri çıkıyor gördüğünüz gibi tekrardan. Şimdi e, buradan renk ayarını yapabiliyorsunuz. Ben açık renk seçeyim. Beyaz değil de böyle sarımtırak olsun. Bu siyah yerine şöyle fuşya falan olsun. Böyle bir renk oldu. Arkadaşlar renk ayarlarınızı yaptıktan sonra OK'ye basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekrana geldi. Bunu istediğiniz yere, istediğiniz boyutta ayarlayabiliyorsunuz. Ben şöyle alta bir yere çektim. Genişlik ayarını da yapayım. Daha sonra resmin üstüne tıkladığınız zaman etrafındaki çerçeve yok oluyor arkadaşlar. Hemen bakalım.
Gördüğünüz gibi ekranda ritme göre dans eden bir çizgi çıktı. Şimdi bunu M P dört olarak kaydetmek için arkadaşlar render'a basıyorsunuz. Ben masaüstü diyorum. G G G diyelim. Kaydet diyelim. Bu şimdi renderlıyor. Yaklaşık iki buçuk üç dakika civarında sürecektir bunun renderlaması. Renderlasın. Tekrardan bir M P üç olarak, M P dört olarak hep beraber bir bakalım. Arkadaşlar, eee, şu anda kaydetti. İster buradan izleyebilirsiniz. Buradan YouTube'da yayınlayabilirsiniz. Biz bakalım M P dördümüze. Gördüğünüz gibi. Ee, ben indirme linkini videonun altına ekleyeceğim arkadaşlar. Programla ilgili başka konular için Türkçe anlatımlar var. Oradan da bakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.